Alo.
Ay hele şükür ya. Sakın benimle konuştuğunu belli etme, tamam mı?
Yok yok aynen aynen.
Zilyon kişi varken neden seni aradım hiç bilmiyorum. Ama aradım işte.
İyi yaptın. İyi yaptın.
Ha iyi yaptım. Evden kaçtım.
Ne yaptın?
Ne oldu?
Kız... Oğlum sen ne yaptın? Ne yaptın oğlum sen? Salak mısın sen ya?
Kim arıyor Civan? Ne oluyor?
Felaket. Vallahi billahi felaket.
Ne, Nedim'e bir şey mi oldu?
Yok, Damla Hanım evden kaçmış.
Yapma ya.
Çay içtiğimiz yerdeyim. Kimseye belli etme, hemen yanıma gel, tamam mı?
Tamam. Tamam. Salağın teki ya.
E, koca kız canım, sen ne yapacaktın ki? Sen bir sakin ol.
Yok ben bittim. Nereye gider bu kız? Eminsin değil mi? Siz de görmediniz.
Sabahtan beri buradayız diyorum ya, biz nasıl görelim Nurten abla?
Civan sana bir şey dedi mi?
Bana... <clears throat> Bana mı?
<laughs> Sesi gitti bunun da. Diyor ki Damla ile konuştun mu?
Yok canım, ne konuşacağım ben ya Damla Hanım'la? Ne alaka ben yani? Bana ne diyecek ki o?
Ne bileyim oğlum ben. Seninle birlikte bir yerlere gidip geliyordu ya.
E Civan artık onun şoförlüğünü yapmıyor ki.
Hadi be hadi. Koşarak gel, uçarak gel hadi.
Civan ne oluyor dıt dıt dıt? Ha, bir, bir şey desene.
Ya ben ne diyeyim ya? Yani sen doğrusun işte. Doğrusun yani ben... Ben artık şoförü değilim ki yani. Ben nereden bileyim? Ben de ne yapacağım?
Of. Ben bir de Seher'i arayayım o zaman. Yandık biz, yandık. Bu deli kız hepimizi yaktı.
Damla da değişik bir model ya.
Ya sorma. Bayağı değişik. Vallahi bayağı değişik. Ben gidiyorum ha.
Sen nereye gidiyorsun? Bütün köşk arıyor zaten kız. Otur oturduğun yerde.
Ya ben onu aramayacağım ki. Bana ne ya? Ben oraya gitmiyorum ki. Ben başka bir yere gidiyorum. Başka bir işim var benim.
Ne işi?
Şeyle buluşacağım ben. Bahri abiyle.
Bahri abi kim ya?
Bahri abi benim çok sevdiğim bir abim.
Ha.
Buraya yolu düşmüş şimdi. Gideyim göreyim yani. Ayıp olur, kalbi kırılır adamın, anladın?
Çok sabırsız bir abi bu galiba.
Oo, hem de ne sabırsız. Bayağı sabırsız, hatta ağzıma edecek birazdan, ben kaçıyorum. Tamam, hadi kaçtım ben. Sabırsız bayağı.
Allah Allah.